Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 4 oynayacağız arkadaşlar. Hem direksiyon setiyle hem de televizyonda oynayacağım. Televizyonu yeni aldık arkadaşlar. Samsung'un 65Q70T modeli. 100 Hz diye geçiyor ama ben 60 Hz aldım. Bakalım, hem onu test etmiş olacağız hem oyunumuzu Logitech G29'da oynayacağız. Farklı bir içerik olsun istedim. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu çekerken de şöyle işte, havadan sudan sohbetler yapabiliriz. İlk önce şurada bir atlama yeri var. Ama ekranda yırtılma fazla oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani olmuyor denilmişti ama yine de oluyor. Of yavrum, of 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 of. Büyük ekranda oyun oynamak zevkliymiş. Hele direksiyon setiyle oynamak daha iyiymiş. Bu televizyonu alırken yırtılmanın olmayacağını düşündük ama yine de ekranda fark ediyor musunuz bilmiyorum. Yırtılma var. 100 Hz diye aldık. Bize şu an sistem 60 Hz veriyor. Niye öyle oldu anlam veremedim. Bilenler yorum yapabilir. Bize bir fikir verebilirler arkadaşlar. Burada kamerayı ayarlamıştım. Karışmış.
Bonus boards is a great way to earn influence. I have sent your route to one nearby.
Evet arkadaşlar, biraz sıkıntımız oldu. Direksiyon setimizde sıkıntımız oldu. Kapatıp açmak zorunda kaldım birkaç defa. Direksiyon setinde de bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Yani göründüğü kadar kolay oynatmıyor aslında. Bir şeyler yapmanız gerekiyor. Direksiyona ayar vermek istediğimde hakimiyet zorlaşsın veya kolaylaşsın dediğimde böyle direksiyon kilitleniyor. Ne demek, niyeyse, yani oyundan kaynaklı mı bilmiyorum. Sağa sola döndüremiyorum. Onun için biraz sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Artık kusura bakmayın. Heh. Ben buraya niye geldim bilmiyorum ama <laughs> rotayı buraya çizdim. Ayar yaparken düğmelere basınca oldu bu. Biraz serbest gezinti yapmaya niyetindeyim. Bakın mesela direksiyonun hakimiyetini kaybedebiliyoruz. Bunu zorlaştırmak istediğimde de bu sefer sağa sola dönmüyor. Büyük ihtimal bunda bir sıkıntılar olmaya başladı.
Neyse zamanla buna da bir ayar vereceğim artık. Şimdilik bu şekilde idare edelim. Of. Yırtılma biraz yukarıda oluyor, biraz da aşağıda oluyor. O kameradan fark ediliyor mu bilmiyorum ama şöyle biraz da içten bir sürüş yapalım da. Buradan nereye gidelim? Şöyle gidelim. Pardon lan adam vuracak sandım bir an ya. Korktum ya. Korkmadım desem yalan olur. Baksanıza hakimiyet çok zor. Bir de unutmuş muyum anlamadım ya. Daha önceki oynadığımızda böyle değildi. O zaman daha kolaydı. Adamı kızdıracaklar bunlar ya. Vites 6 istiyordu. Biz 5'i 4'e düşürdük. <laughs> Yalnız şaka maka bir an 300'leri gördük ha. Bırak da bu hızda bu direksiyonun hakimiyeti kendini kaybetsin değil mi? Kolay değil. Logitech'te şu da önemli arkadaşlar. Hızlı gittiğimizde mesela frene bastığımızda gerçekten gerçek hayattaki gibi hakimiyeti bir anda kaybettiriyor. O yönü de güzel. Ben bunu ikinci el almıştım. Büyük ihtimal biraz yıprandı bu. Çünkü kullanırken de içinden gıcı gıcı sesler gelebiliyor zorlandığında. Bilmiyorum yani sıfır alan arkadaşlarda da böyle oluyor mu? Yavrum arabaya bak sen ya. Hiç bana mısın demiyor. Direksiyon sertleşti. Neyse biraz da şöyle dışından sürelim. Ucuz yırttık. Çok da yoldan gitme taraftarı değilim artık ya. Aheste aheste karların içinden gidelim biraz da. Şu an ekranda yırtılma yok mesela. Yırtılma anlık oluyor. Niye öyle oluyor anlam veremedim.
Şöyle karla da gidelim. Şu an yolların direksiyona vermiş olduğu tepkiler var. Bak mesela. Direksiyon eğer tutulmazsa kendini sağa sola döndürüyor arkadaşlar. Bunu ayarlayabiliyoruz tabi. Bunu daha da zorlu hale getirebiliyoruz. Daha sert. Of. Nereye geldik ya? Rüzgar türbinlerinin olduğu yere geldik. Yani şu an bir nevi <laughs> abo. O neydi la? He, offroad alanı burası. Neymiş burası böyle? Şuradan ikiye alalım ve yavaş yavaş gidelim bakalım. Burası neymiş? Umarım ses iyi geliyordur. Yani oyun sesiyle kendi sesim karışsın istememiştim ama umarım sıkıntı yoktur diyelim. Aha. Ulan bir an ekran gitti sandım kırmızılık gelince. Televizyonda oyun moduna girdim. Oyun moduna girdiğimde yeşil ekran oldu. O da neyden oldu tam bilmiyorum. Acaba sadece PlayStation'ları falan mı destekliyor? Bilmiyoruz. Daha ilk çekişimiz bu. Bunu da zamanla öğrenip gerekli bilgileri de bir sonraki serilerde sizlere vereceğiz arkadaşlar. Televizyonumuzu tanıtmadık. Televizyonu da tanıtacağım. Hangi özelliklere sahip? Alınır mı, alınmaz mı? Vites atmayı unuttuk ya. Ama benim beklediğim kadar iyi değil. Yani ben böyle yırtılma olacağını ihtimal vermiyordum. Çünkü televizyonda FreeSync olayı da vardı. 100 Hz olduğu söylenmişti. Bilgisayara bağladığımızda 60 Hz aldık. 60 Hz görüyor. Hatta bazıları 120 Hz falan diyor da tabi sallamasyon. Neyse şuradan şöyle düz gidelim. Aha. Neyse biz serbest gezimizi yapalım ya. Şurası bu gördüğünüz yerler birkaç gün sonra buz tutacaktır arkadaşlar. Buralar full buz oluyor. Ne oldu lan? Vitesi 3'ten boşa aldık oyun kendisi. Şurada ne varmış?
Bir patika yolu bulduk. Artık nereye giderse. Bitti bile. <laughs> Neyse ben buradan ne yapayım biliyor musun? Evime doğru gideyim. Aheste aheste eve doğru gidelim arkadaşlar. Haritanın her köşesinde bir tane evim var. Artık hangisi yakın olursa ona gideceğim. Şu an neredeymişiz? Tam kestiremedim. Forza Horizon yarış yerine geldik. Aa, vurduk yine anasını satayım. Daha önce biz burada yarış yapıyorduk ya, o dereceydi. Direksiyonla oynamayı iyi unutmuşum ya. Yani kontrol sağlayamıyorum şu an. Ah. Ha. Daha önce böyle değildi yani. Umarım direksiyon setinde bir sıkıntı yoktur. Yani rahat oynuyorduk. Şu an biraz sıkıntı oluşturuyor. Şuradan gidelim şu karlık bölümden. Aman Allah'ım, şu manzaraya bakın. Burası sizce donmuş mu? Yok, donmamış. Gerçekte böyle kar alanına gideceksin. Böyle bir Range Rover'ın olacak. Oh, gezeceksin, tozacaksın. Umarım bu videoyu beğenen herkesin gönlündeki araba kendinin olur arkadaşlar. Masa olarak da arkadaşlar kendi yapmış olduğumuz bir masamız vardı. Masayı diğer eve götürdük. Orada sadece bu tarz oyunlar çekebilmek için bir stüdyo tarzı bir yer yapıyoruz. Onun için şimdilik geçici olarak bununla çektim.
Duruma göre bu tarz videolar fazla çekeceğiz kardeşimle beraber. Ama tabi oynamasını geliştirmemiz lazım. Böyle direksiyon setiyle fazla oynamadığımızdan buna bir ayar vermemiz lazım. Yani bilmiyorum ya. Daha önce böyle değildi. Büyük ihtimal bunda bir sorun oldu. İnşallah hallolmayacak bir sorun yoktur. Çünkü bazen dönmüyor da. Vay! Baksana düz yolda gidemiyorum şu an. Normalde gerçek araba sürer gibi hissiyat veriyor size böyle. Ama şu an bazen çok sert, bazen çok boş olabiliyor. Şu karşı taraf donmuş mu? Donmamış. Gaza bassam hemen araba bağırıyor. At diyor. 3'ten 4'e, 4'ten 5'e. Aha. Düşelim şuradaki yeşil yanıyor. Hı. Evet, evimize gelmiş bulunuyoruz. Ne oldu? Neyi bilgi salıyor bu? Allah Allah. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirmiş olduk. Televizyonu test ettik. Logitech'i de test ettik. Logitech daha önce böyle değil ama sorunlar oluşturmaya başlamış. Bakalım inşallah bir sıkıntı yoktur. Televizyonda ufak ufak yırtılmalar oluyor. Bu neyden kaynaklı bilmiyorum. Oyun modunu da açtık ama ilk açtığımızda yeşil ekran oldu. Düzelmemişti. Şöyle durağan ekranlarda çok güzel şey var. Görüntü verebiliyor ama hareketli şeylerde biraz yırtılma olabiliyor. FreeSync falan var ama yine de yırtılmayı tam önleyememişler. Bakalım zaten bunu ilerleyen zamanlarda daha detaylı test edeceğiz. Yani televizyonu tanıtmadık, televizyonu tanıtacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar.